Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Run Rage üçte oynuyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar maçımıza. Bu arada ben Örümcek Adam'ı aldım. Adımız tabii ki de kanalın adı. Şöyle zıplayalım, tamam. Geçelim şöyle üstten geçelim. Arkadaşlar bir biraz önce oynadım bunu. Sadece bir kere kazanabildim ya. Diğerlerin hiçbirini kazanamadım. Heh, burada hep alttan gidiyorum. Geçemiyorum üstten. Bunlar yine benden önde gidiyor şimdi. İşte. Bir de bu oyunun bir sorunu var. Şimdi böyle yapmam gerekiyor illa. Bunu silip bir de baştan girmem gerekiyor. En sevmediğim şey. Tekrar yarış yazısı çıkmıyor ki. Bazen çıkıyor ama. Hemen bir daha girelim. Şuna katılmak istiyorum ama elli liram daha olması lazım. Birkaç kere kazan girdim. Hiç kazanamadım. Kazanmayı planlıyorum bu sefer. beş yüz veriyorsun, bin lira kazanıyorsun. beş yüz kazanıyorsun. Yine biraz saçma. beş yüz lira veriyorsun. Sonra toplamda bin lira kazanıyorsun. Sadece beş yüz lira al alabiliyorsun. Biraz saçma. Ama neyse. Güzel, en azından beş yüz lira alıyorsun. Aa, yine üstten geçemedim. Niye bunlar geçebiliyor, ben geçemiyorum? Aa, ne oldu? Bunlar da mı şey olmadı? Hayır, önde benim, önde benim. Tamam, geçtim. Aa, tutamadım, neyse. Ya şuradan zıplasaydım bari. Çok gerideyim. Hayır ya. O takılırsa belki bir şeyler yapabilirim. Aşağıdan gitti. Ben şuradan geçmeyi becerebilirsem. Aa, yine ki becer ya. Oradan yapsaydım şu an kazanmıştım. Neyse, bitti artık. Şu üste geç. Of, bin kere böyle mi yapacağım? Bu ne biçim şey? Niye tekrar yarış yazısı çıkmıyor? Güncelleme olmadan önceki hali daha güzeldi bence. Güncelleme olmadan önce daha güzeldi ya. Niye böyle olduysa? Güncelleme olmadan daha güzel. Paramız kaç? Ona, ona göre bakıp şeye gireceğim, turnuvaya. Hemen şöyle zıplayalım. Biz üstten gidelim. Önde oluruz. Tamam. Öndeyiz şu an. Şöyle geçelim. Bunlar hep sonunda atlıyor şeyin sonuna gelince. Heh, geçtim. Şuradan zıplayayım ya. Buradan hiç zıplayamıyorum ben. Neden böyle oluyor? Şimdi de geri gidiyor ya. Bu ne biçim oyun? Şimdi bir daha böyle. Allah'ım ya Rabbim ya. Başka video çekesim var. Bu ne ya?
Bu ne ya? Başlayalım. Bir daha deneyeceğiz. Ya başka harita çıksa olmuyor mu? Bu ne biçim harita? Şöyle yukarıdan zıpla. Ya şuradan bir geçebilsem var ya. Ah, yine alttan geçtim. Neyse biraz öndeyim. Belki onlar üstten geçince ben yine şey yapabilirim. Şöyle ya buradan geç, en sevmediğim şey ya. Of, yine takıldım. Ya bu ne biçim oyun şimdi, bir daha mı böyle yapacağım? Ne biçim oyun bu arkadaş ya? Ne biçim oyun bu ya? Hiç video çekmeseydim daha iyiydi. Hemen şöyle gidelim. Girelim. Tak, tamam. Şöyle yukarıdan, tamam, güzel. Tamam, gidelim gidelim gidelim. Şöyle zıplayalım. Şöyle bir daha zıplayalım. Böyle bir daha zıplayalım. Aa, yine yapamadık. Neyse. Aşağıda giden biri daha var. Belki ben ona geçerim. Aa, ikimiz de aynı şey oldu. Hadi yaşasın. Birinci yaptım ama ikinci olamayacağım belli. Ay birinci olamayacağım belli. İkinci oldum da. Neyse artık. Kim bilir belki adam takılır, bir şey olur. Aa bak buradan geçebilsem güzel olurdu. Yine geçemedim. Şimdi de bir saat geri git. Buradan böyle geçerim. Aa geçtim. Ama adam önde. Öf. Ya bu ne biçim oyun şimdi, bir daha mı böyle yapacağım? Hiç çekmeseydim keşke. Sileceğim ya. Bu ne ya? Aç kapa aç kapa. Oyuna puanım sıfır ya. Hiç çekmeseydim keşke. Neyse hadi. Tamam tuttuk. Şöyle zıplayalım. Tamam geldik. Girdik girdik tamam. Oluyor tamam. Şuradan geçtik. Geçtim. Oh be geçtim. Hadi buradan da zıplayayım, tamam zıpladım. Şu an birinci miyim? Ya adam nasıl önüme geçiyor? Aynı şey.
Tuttuk. İkimiz de tuttuk ama. Ben üstten gidersem önde olurum. Tamam, güzel. Şimdi ben aşağıdan gideceğim. Sonra yukarı çıkacağım. Orada adam yavaşlayacak. Ya adam bu- buraya geldi. Tamam. Güzel oldu. Zıpladım. Kaydım. Geldim. Tamam. Kazandım be. Oh be. O neydi? Yukarı fırladım. O neydi ya? Hadi başka harita olsun ne olur. Başka harita olsun. Yaşasın be. Başka harita. Sona. Şu. Sonunda ya. Şöyle zıpladık. Tamam, güzelmiş. Haritayı bilmiyorum ama yine de bir şeyler yapıyorum. Önüme geleni yapıyorum. Ya nereye? Hı, tamam. Benden önde miler? Yok, ben öndeymiş. Şöyle kaydık. Zıplayamadık ama neyse. Geçtik, tamam. Birinci olduk şu an. İlk turda birinci olduk. Şimdi iki kişi kaldı. Hemen arkamdalar. Hızlı olmam lazım. Ya oradan geçemiyorum. Ha tamam, böyle oldu. Güzel. Zıpladık. Kaydık. Bir daha zıplayalım. Tamam. Aldık. Kolaymış bu. Biraz değişik ama kolay. Dans almıyor. Hadi başka oyun. Aynı harita. Güzel. Bu haritayı sevdim biraz. Tamam. Öndeyim. Şöyle ama öyle yapamıyorum işte. Neyse. Yine de biraz şey yaptım. Ben şöyle geçeyim. Daha hızlı olurum belki. De olmadım. Ya zıplayabilseydim. Of, yapamadım bunu. Ya bu ne? Kapatıp açacak mıyım devamlı? Hiç sevmedim ha bunu. Kapat aç kapat aç. Bu ne ya? Bu ne ya? Of. Aa, beş yüz yirmi altı liram olmuş. Turnuvaya katılacağım. Tamam, şu maç bitsin. Ah, düştüm aşağı. İlk defa böyle oldu. Ha. Neyse, yine geçtik. Ş- şuna zıpladık yine. Fark etmiyor bir şey. Tamam, sen üstten git kardeşim. Ben aşağıdan fırt. Şöyle zıpladım. Bunda da zıpladım. Tamam. İlk turu yaptım. Tamam, hemen arkamda adam. Hızlı olmam lazım. Ah, yapamadık. Neyse. Neyse, en azından suya düşmedik. Hayır hayır, oradan neyse şöyle yaptık. Tamam, böyle de güzel. Yine öndeyiz.
Hemen devam edelim. Devam devam tamam. Tamam, bunu da yaptık. Bu haritayı sevdim. Hazine odası var ama ben yapmayacağım. Çıkalım hemen. Şimdi turnuvaya giriyorum arkadaşlar. Bakalım kazanabilecek miyim? İlk maçı kazanabilecek miyim? Başladım. Hemen başlayalım. Çok değişik bir haritaya benziyor. İki kişi bu arada. İlk maçı kazanmak önemli değil. Tamam, üstten gidiyoruz. Ben aşağı ineyim, hızlı olsun. Şöyle tamam, hızlandım. Biraz. Ya şöyle takıldım, neyse. Ya. Ama ikinci tur da var. Her şeyi ikinci tur belirliyor. Ama ben buradan daha nasıl geçeceğim? Daha geçemem ki. Buradaki adamlar da güzel oynuyor. Tamam, adam aldı. Ya turnuvaya giriyorsun, hiçbir şey yapamadım. Tamam, zıpladık. Olmadı. Neyse. Elendik. İlk maçta bir de. İlk maçta yani. Ya bu ne biçim oyundur ya. Siliyorum ya. Ne biçim oyun bu ya. Sildim gitti ya. Sildim ya. Vallahi sildim. Yok şu an. Hiçbir yerde yok. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Buna like atmayın ya. Bu ne ya? Like atmayın buna ya. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.